Duvarlardan gelen o ürkütücü fısıltılar. Ekibin kamerası neden aniden karardı? Peki ya o sessiz koridorlarda duyduğunuz şey sizin adınızsa? bin dokuz yüz ellilerde terk edilen Blackwood Akıl Hastanesi'ndeki olaylar kan donduruyor. Bir ekip eski kayıtları araştırırken esrarengiz seslere rastladı. Kayıtlar duvarların canlı olduğunu iddia ediyordu. Bir gece genç araştırmacı Elara tek başına içeri girdi. Görüntülerde kameranın lensine yansıyan bulanık bir gölge ve Elara'nın son çığlığı var. Ekip onu asla bulamadı. Odasında garip semboller çiziliydi. Ama asıl kabus Elara'nın günlüğünde bulundu. Son sayfada "Artık ben de onlardan biriyim" yazıyordu. O ruhlar hala yeni kurbanlar arıyor olabilir mi? Ya bir sonraki hedef sizseniz? Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıpname burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.